Aslında ablayı da
Gayet güzel. Herhangi bir şeyimiz yok. Evet, nasılsın? İyi. İyi değil mi? Sesin de on beş ay kadar önce geçirdiği iş kazası nedeniyle e, boyunda bir yabancı çok iyi güzel. Evet, nasılsınız? Sesiniz nasıl?
İyiyim, sesim iyi, güzel.
Ağrı acı falan bir şey şikayetiniz var mı?
Hayır.
Dur. Evet. Şöyle yakınlaştıralım. Nerede var? Şöyle gösterdiğimizde. Evet. Boynu. Evet. Ebatlarını ölçtüğümüzde de yaklaşık. Ne oldu buna ya? Dur. Boyundaki yabancı cisim, metal parçası görüldüğü gibi nefes borusunu sola doğru itmiş. Buna bağlı nefes darlığı, ses kısıklığı gelişmekte. Evet, eğer biraz daha ileri gitseydi akciğere doğru gidebilirdi ve e, nefes borusunu tahriş edip e, onu delip e, istenmeyen komplikasyonlara neden olabilirdi.